Herkese selamlar. Ben hareket ve antrenman bilimleri uzmanı Selim Atalay. Pandemi süreci, ekonomik kriz, bu süreçte spor salonlarının fiyatları, fahiş fiyatlara yükseldi. Bu yüzden evde egzersiz serisini sizler için hazırladım ve bugün beşinci egzersiz olan sırt egzersizi günüyle sizlerle beraberim. Pandemi süreciyle birlikte evde egzersiz videoları patlama noktasına geldi. Bilen bilmeyen, canı sıkılan, işin uzmanı herkes video çekip Instagram'da, YouTube'da canlı yayınlar, süreçler, challenge'lar yapmaya başladı. Fakat sizler yapamadığınız egzersiz serilerini doğru, düzgün ve evde yapılabilecek egzersiz planlamasını bu ve bir önceki videolarımda bulabilirsiniz. Malum dolar ve euronun artışıyla, tabi altını da unutmayacağız, fitness ekipmanlarının fiyatları da aynı oranda tavan yaptı. Örneğin pandemi sürecinde herhangi bir markanın, isim vermeyeceğim, iki tane on kiloluk toplamda yirmi kiloluk dumbbell seti iki yüz yirmi lirayla pandemiye başladıktan sonra pandeminin ortalarında fiyat beş yüz elli T L'ye ulaştı. Pandemiyi fırsat bilen işletmecilerle bu süreçte evde egzersiz yaparak onlara hiçbir şekilde muhtaç olmayarak tamamlayıp devam edeceğiz. Ta ki ekonomik kriz, dolar, euro düzelene kadar veya alım güçlerimiz artana kadar. Bu video serilerinde total body, vücut bölgeleri, göğüs, omuz, sırt, biceps, triceps, bacak, kalça, bütün bölgelere yönelik günlük egzersizler de olacak. Parça parça egzersiz de olacak. Arada korrektif yani düzeltici egzersizlerimiz de olacak. Core challenge'larımız olacak. Sohbetlerimiz, bilgi akışlarımız, her türlü bilgi birikimimi sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu ve bunun gibi içerikleri istiyorsanız aşağıya yorum kısmına belirtebilirsiniz. Sırt grubu kasları büyük ve çeşitli bir kas grubuna sahip. O yüzden ne kadar da evde yaptığımız dumbbell'lardan memnun veya tatmin olmasanız da bu süreçte düzenli egzersiz yaparsanız istediğiniz görüntüye ve hedefe ulaşabileceksiniz. Bu egzersizler sizleri şu Instagram'da, YouTube'da gördüğünüz fitness modeller gibi yapmasa da en azından goril gibi yürüyen, boyun fıtığı olmuş, bel fıtığı olmuş, kamburu çıkmış kişilerden farklı kılacak. O yüzden bu ve bunun gibi videolarda düzeltici ve koruyucu egzersizlerde, mobilite egzersizlerini de asla yapmayı unutmayın. Hareket, antrenman, egzersiz hiçbir zaman sadece ve sadece ağırlık kaldırarak olmuyor. Bu yüzden sizler hem stretchinginizi, hem ısınmanızı, hem mobilitenizi, hem stabilitenizi, hem core bölgenizi, hem H I I T antrenmanlarınızı YouTube kanalımda bulabileceksiniz. Şu an videolarım haftada bir tane. O da perşembe günleri yayında. Fakat ilerleyen zamanlarda farklı challenge'lar, farklı bölgeler, farklı düzeltici egzersiz videoları haftada iki veya üç tane sizlerle buluşacak. Haydi şimdi lafı daha fazla uzatmadan antrenmanımıza geçelim ve antrenmanın hakkını verelim.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Stretching yani soğuma germe bölümünde yaptığımız egzersizler, yaptığımız hareketler bu antrenmanda çalıştırdığınız kasları gevşetmeye ve sonrasında sizlerin postürel bozukluklarınızın olmaması için hem mobilite hem stretching içerir. Mobilite hareketlerinin çoğu da omurgayı ve omuzları içeriyor. O yüzden bu egzersizleri yapmadan antrenmanı bitirmeyin. Bir antrenmanın daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiysen aşağıda beğen butonuna tıklamayı unutma ve bundan sonra yapacağım içerikleri merak ediyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We will fly above the sky. We are.